Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evime bir tane iksir geldi. Şöyle göstereyim. Ben videoya başlamadan önce biraz içtim ama tadını alamadım. Bu iksir renk koklayacağız şimdi. Güzel kokuyor. Tadı da inşallah aynıdır. Tadı çok değişik. Ramazan şerbetine benzeyen iksir mi olur lan? Bu nasıl iksir? Videoya 10.000 like atın. 10.000. Buna basın, sonra da çın var. Biliyorsunuzdur zaten, ona basın yeter. Bu iksir bakın. Bu iksir eğer. Eğer tanıdıklarım izliyorsa bu videoyu beğensin. Bir beğeniyi çok görmesin. 10.000 beğeni. Tanıdıklarım izliyorsa 10.000 beğeni atsınlar. Tanımadıklarım da olur belki. Olur ya. Bu iksir bayağı iğrenç. İçiyorum şimdi. Kimden geldiğini de bilmiyorum. İçiyorum. Direkt yarı yaptım neredeyse. Tadı çok değişik. Çok değişik. Tadı bayağı değişik. İçiyorum. Arkadaşlar, bu sefer Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. İçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, tadı çok kötüydü. Bakın etrafıma falan döküldü hep. Hep döküldü her yerime. Ne oğlum? Ağzım da şire oldu. Şireli bir iksir. İlginç. Ya arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum. Bye bye. Eğer hala kanala abone olup like atmadıysanız lütfen yapın. Bye. Bye.